Evet. Devam kes o zaman. O zaman ilk bir Gordon Ramsay Reis'le başlıyorum.
Thank you very much. I think it's great.
Okay. Cut the bullshit.
You want to help us?
Hazır mısınız baba? Bak şimdiden söylüyorum, hazırlıksız yakalanmayın diye. Çok kötü bir şekilde rahatsız hissedebilirsiniz bu seriyi izlerken bizle birlikte. Adam videonun tek olayını söylüyorum. Birilerini azarlamak. Ama ne güzel azarlıyor. Böyle anlatamam size yani. Çok güzel azarlıyor. Çok güzel azarlıyor. Harika azarlıyor. Küfür dolu. Küfür dolu bir azarlama. İzleyin. Beşincisine geçtik bu arada. Beşincisine geçtik. Aras Y Polat 3 TL şov yapma videoyu aç. Ya vay amına koyayım, ben de anlamıyorum ki ne yani. Hayırdır amına koyayım ya. Hayırdır yani. Formayı göstersene baba. Forma Barcelona'nın siyah forması. Ben niye kalkıp gösteriyorum ki, dur. <laughs> Barcelona Black. Heh. Buradan varken göstermek. Şu forma bro. Bu. Şöyle göstereyim. Ben ama şey dedim. Arkaya Jrokez 33 yazsanız olur mu dedim. Yazmamışlar amına koyayım. Hiçbir şey yazmamışlar. Hiçbir şey yazmamışlar. Ben nerede yazdıracağım şimdi bunu? Ben bu fontu kimden bulacağım şimdi bu Barcelona fontunu? Yani ya bu fontu ben nereden bulacağım? Gidelim yazdıralım. Gel abi. Hayır abi bak ama ben geçen şey almıştık biz böyle bir 4-5 sene önce. Neyse ben onu açıklamayayım şimdi, bizi ters kelepçe yapmasınlar. Evet. Bulamazsın markalar yazıyor. E abi yazmadı amına koyayım. Yazın dedim, yazmadılar. Yazmadılar Dayko. Devam.
You don't care anymore, do you? Get straight to the fucking answer.
Yeah. No, I'm not cutting no bullshit. I'm telling you how it is.
Get straight to the fucking answer.
Okay? All right?
Okay.
All right, good. Your menu is not better than mine. You know?
You're a donkey.
My food been voted best chef in Ventura County.
What?
Yeah.
Hold on, hold on.
Please don't.
Oh, hold on, hold on, hold on. Let me finish.
Don't push with the finger.
Let me finish.
Don't push with the finger.
You put your fucking hands up here. Listen to me.
You run a shithole of a kitchen. Fuck yourself.
No.
Okay?
No. No.
Fuck off. Who the fuck are you to turn around and tell me when you work like a pig? You French pig!
Okay. Yeah, you know what?
You lazy pig.
Yeah, big word.
You're so full of shit. Open your eyes, have a look round.
Big mouth. Big mouth. You're not happy?
I'm fucking happy.
You can get out.
Go on.
You can get out.
Fuck yourself.
You can get out. It's my fucking kitchen.
Yeah, is it? Well, it's your fucking kitchen and clean it, you lazy cunt.
No.
Ne oluyor amına koyayım? Nereye düştük ya?
The fried calamari.
Nereye düştük abi?
That's limper than my granddad's dick.
Ya terbiyesizlik yapma ya. Yani gerçekten. Bu arada bir şey diyeceğim. Duyar kasacaksanız tam sırası chat. Yapıştırın amına koyayım. Linç.
That's disgusting.
It's awful. It's awful.
I'll bypass.
All set?
Yeah.
Okay.
Thank you.
You're welcome.
Oha be.
Congratulations on the worst dish in this competition so far.
Ya bu da ayıptır ama yapmazsın abi bunu da ya.
Why is it raw on the bottom?
Well, it's medium rare. That's how I would eat my salmon.
Yeah. You need to clean your glasses. It's raw.
I don't agree, chef.
Let me tell you something, and listen to me. You got a lot to learn. So be a good plank and get back in line.
Thank you, chef.
Michael, he hadn't said anything to any of his team. Then all of a sudden he just put his head down and he turned round to them and said,
You guys cook like old people fuck.
<laughs> Ne alaka amına koyayım ya? Sen niye böyle bir şey diyorsun abi?
And I thought, my God, that came out of the blue. You know, I wouldn't expect something like that to come out of his mouth.
Yes, chef.
Thank you, chef.
<laughs>
Whose are these?
It would be mine.
Can you explain to me what it is?
Tacos with turkey meat.
These four?
My children.
Your children. They're still alive?
Oğlum ayıp ya. Gerçekten ayıp ya.
Just shut the fuck up for 30 seconds. Two salmon well done. One
Müşteri bu arada ha, yanlış anlamayın. Oraya gelmiş yarışmacı değil, müşteri bu arada. Şu an sövdüğü.
lamb, one Wellington. Yes?
Can we just get some olive tapenade?
Let's go. Just ignore these himbos. Hey, Scott. Yes, chef. Two salmon well done.
Ya Eray doğru konuş amına koyayım. Gel ama Eray gördün mü? O siktir. Eray o siktir, formayı gördün mü? Amcık herif, senin yüzünden çocuk şortu almışım ben bu arada. Dur nerede? Nerede o göt? Gel benim yayın odasına gel.
Lan aptal herif.
Ne oldu oğlum kaşar? Ne oldu amına koyayım?
Eray, Eray.
He.
Amına koyayım çocuk şortu almışım ben yanlışlıkla.
Orası bana ver ben giyeyim bari.
Bir şey diyeceğim sana. Ben onu değiştireceğim de. Sen bana niye çocuk şortu aldırdın? X-Large kanka, ikisi de aynı diye.
Ne zaman aldın? Lan çocuk şortu ne amına koyayım?
Oğlum erkek çocuk şortu yazıyormuş amına koyayım. Biz gitmişiz onu almışız mal gibi. <laughs>
Aptal sen erkek çocuğu değil misin?
Ya oğlum ne alakası var? Ben 21 yaşındayım ya.
E tamam.
Olmuyor. Ya oluyor da böyle şey gibi, tight gibi oldu bana şort yani.
Baba. Mal sen zaten tight giyeceğim diyordun sağda.
Lan hayır oğlum, tight şort mu olur? Tight şort. Olmaz yani.
Tight şort. Lan olur olur mal.
Sen beni niye çağırdın buraya?
Sen ne yapıyorsun amına koyayım yayında?
Gordon Ramsay izliyorum.
Sen NBA'yi nereden aldın?
PlayStation'dan.
He, bir şey diyeceğim.
Sen? Sen nereden aldın?
Ya ben de almadım da. Sana şey diyecektim ben de zaten.
Ney?
Şimdi ben de biliyorum para yok.
<laughs> Ya bir siktir git sende de. Sende de.
Sen bana bilgisayardan
<laughs> Sende de para yoksa biz yarrağı yedik amına koyayım ya.
bir şey diyeceğim. Sende de var.
Orospu her akşam nargileye gidiyor her akşam.
Kim nargileye gidiyor?
Sen gidiyorsun her akşam nargileye.
Gerizekalı ben ne zaman nargileye gitmişim?
Dün daha nargiledeydik ya.
Kim? Ben yapmadım oğlum öyle bir şey.
Yaptın oğlum.
Yo.
Gittin hatta Masal Kafe gittiğin nargilecinin adı. <laughs> Şaka lan şaka oğlum, gitmiyor oraya, gitmiyor. <laughs> Eray. <laughs>
Ya oğlum. Ya sen oğlum sen mal mısın?
Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Ben senin nargile içtiğini mi söyledim? Nargile içmedim sonuç olarak. Çay içtik yani. Gel amına koyayım. Adres belli amına koyayım.
Yok hayalet kafe orası yok. Masal kafe ne amına koyayım?
Bir giysene görelim. Şortu mu? Canlı yayında.
Harbi harbi giysene amına koyayım bir tam ekranda.
Kanka yok kanka valla olmuyor. Direkt kanka direkt göt, direkt göt gözüküyor direkt.
Lan oğlum lan bir bakalım bakalım. Lan mal bakalım bir amına koyayım ya.
Kanka nasıl bakalım amına koyayım? Kanal kapanır ya.
Lan ne kapanacak oğlum, ben her gün orospu damgası açıyorum, sağa sola açıyorum kendime.
Bak dur ben sana getireyim amına koyayım şortu. Bekle amına koyayım.
E git getir amına koyayım, ne söylüyorsun sikerim ha.
Eray.
He.
Ben çoraplarını da aldım. <laughs> Bak. Çoraplarını da aldım ben bunun. Gördün mü çorabı?
Ben sana dedim ki fileli çorap al dedim ben sana.
Fileli çorap ne amına koyayım ya? Bu işte senin dediğin değil mi bu? Maç çorabı. He?
Maç çorabı. Ya o nasıl bir tabir amına koyayım? Maç çorabı ne ya?
<laughs> Maç çorabı değil mi bunlar?
Futbol çorabı de. Maç çorabı ne amına koyayım?
Bu ne amına koyayım, ben ne aldım?
<laughs> Oğlum bir şortu giy bu arada. Yayında hatta değiştir ya.
Baba şortu nasıl giyeyim, nasıl giyeyim? Bu şort benim götüme nasıl girsin amına koyayım? Çocuk şortu aldırmışsın orospu. Bak şorta bak.
Aptal bir sövme bir.
Bak bak. Allah aşkına şort.
Bak mala bak bak.
<laughs> Dur dur bir dakika, tam ekran yap. Şorta bak. Şorta bak. Bu bana nasıl girecek amına koyayım? Bunu ben nasıl giyeceğim oğlum bu çorabı? Bak. Böyle esniyor da bunu anca Eray girer bu arada.
Oğlum ver bana işte onu. Lan verme onu lan.
Üstü yok ki sende.
Jrokez.
Üstü yok ki sende.
Lan tam üstüne gerek yok oğlum.
Bu sana olur lan bu arada Eray.
Lan olur tabi ama bir şey söyleyeceğim. Sen dalga geçersin. Verme bana amına koyayım. Olur filan şimdi bana.
Hayır lan mal, olur bu arada.
Orası.
Gerçekten olur.
Tamam olursa dalga geçmeyeceksin ama tamam mı?
Lan niye dalga geçeyim? Aynı şortu ben de giyeceğim zaten bir ay sonra.
Hayır aptal ondan dolayı değil. Şimdi çocuk şortu yok. Sen benimle dalga geçersin.
Oğlum sikeyim, sen formayı gördün mü? Forma çok iyi lan. 2 dakika bakınca 8 diyorum bu arada.
Kanka şeyden mi? <laughs> Bayern'den mi?
Bayern'den.
Oğlum benim bu arada bir şey söyleyeceğim. Benim giydiğim formayı biliyorsun. Benim formam seninkinden daha güzel.